Akdeniz Üniversitesi, Büyükşehir Belediyesi ve ASAT, Marmara Denizi'ndeki müsilaj sorununun benzerinin Akdeniz'de yaşanmaması için güç birliği yaptı. İmzalanan protokolle denizde ve denize bağlanan akarsularda sucul canlılar yakın takibe alınacak.
Akdeniz Üniversitesi, Antalya Büyükşehir Belediyesi, Antalya Su ve Atık Su İdaresi ASAT Genel Müdürlüğü ile Su Ürünleri Fakültesi arasında Antalya Körfezi'ndeki deniz ve kıyı geçiş sularıyla iç suların sucul canlılarda görülebilecek sorunların incelenmesi işbirliği protokolü imzalandı. Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan, Antalya Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Cansel Tuncer, ASAT Genel Müdürü İbrahim Kurt, Su Ürünleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Jale Korun ve kurum yetkililerinin katıldığı protokol töreni Akdeniz Üniversitesi Rektörlüğü Yönetim Kurulu toplantı salonunda gerçekleştirildi. Protokol, Marmara Denizi ve çevresinde görülen deniz salyası müsilaj olaylarının görülmesini engellemek adına Antalya Körfezi'nde deniz kıyı geçiş sularıyla iç sularda sucul canlılarda görülebilecek aşırı artış ve meydana gelebilecek sucul canlı ölüm sebeplerinin bilimsel çalışmalar çerçevesinde incelenmesini amaçlıyor.
Hakikaten biz insanoğlu olarak gelecek için, gelecekteki nesiller için bunu korumak zorundayız. Havayı, suyu ve toprağı. Bu anlamda Antalya'daki suyun en bol olduğu deniz kenarında bir şehir olarak ve suya çok bağımlı bir şehriz. Her anlamda turizm olsun, balıkçılık olsun. Bu anlamda çok kıymetli bizim için, ekstra kıymetli. Neler yapabiliriz diye oturup kafa patlattık. Hem belediyemizle hem ASAT'la hem üniversite olarak bir adım atalım istedik. Sorunlar büyümeden en baştan neler yapabiliriz şeklinde bir protokol oluşturup yol haritası çizmek istedik.
Antalya Büyükşehir Belediyesi, ASAT Genel Müdürlüğü ve Akdeniz Üniversitesi arasındaki protokol sayesinde deniz kıyı geçiş sularıyla iç sular izleme programlarının belirlenmesi, incelenmesi, bilimsel analizlerinin yapılması raporlanacak. Yapılacak çalışmalarda geçmiş verilerin değerlendirilmesi, durum analizi, problem tespiti, izleme noktalarının ve parametrelerinin belirlenmesi, değerlendirme ve ölçüm önerileri raporlarının oluşturulması ve paylaşım süreçleri belirlenecek. Çevremizi temiz tutmak bizim sorumluluğumuzdur diyen Antalya Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Cansel Tuncer, doğa dostu belediye olarak çevre için atılan her adımın içinde yer alacaklarını söyledi.
Hepimizin tek bir Antalya'sı var ve bunu korumak bizlerin en büyük sorumluluğu. Hem vatandaş olarak sorumluluğumuz hem de kurumlar olarak bu sorumluluğu üstlenmiş durumdayız. Zaten Antalya Büyükşehir Belediye'mizin bağlı kuruluşu ASAT Genel Müdürlüğümüz de düzenli olarak Gerek yasal sorumluluğu olmamasına rağmen, tek başına yetkisi olmamasına rağmen İl Sağlık Müdürlüğümüze yardımcı olmak adına devamlı olarak numune noktalarından numuneleri alıp incelemelerde bulunmak suretiyle bu konudaki hassasiyeti göstermekteydik.